Balığın peşinde en sevdiğimiz bölgelerin başında gelen Kekova'da Arkay Marin ekibiyle av yapmaya geldik. Bu mükemmel manzara Türkiye'nin en iyi meralarına ev sahipliği yapıyor. Hedefimiz canlı ve ölü kalamarlarla sinarit, kuzu, lahoz gibi balıkları yakalamak. Söz konusu Kekova olunca bu türlerin hepsine hazırlıklı olmalısınız. Yanımızda Furno ekibinden dedemiz bize eşlik edecek. Amaç dedemize balık tutturmak. Dede özellikle bir kırmızı balık avlamak için buraya geldi. Kırmızı balıkların hastası.
Oo! Oo!
Arkay Marin ekibi bölgeyi çok iyi biliyor ve bize tekneyle rehberlik edecek. Daha önce Arkay ekibiyle burada çok güzel avlar yapmıştık.
İşte bu.
Nedir abi, ayna verdi. Evet, şu an Demre'deyiz. Kemal'in olduğu bölgeye geldik. Burada birçok sefer av yaptık. Şimdi bugün 3 tekne çıkacağız. Hedefimizde fangiri, kuzu, lahoz gibi balıklar var. Furno ekibinden dede burada. Aslında birazcık da dede için toplandık burada.
Teşekkür ederim.
Maldivler'de de bizle birlikteydi. Umman'da da bizle birlikteydi. Her yerde beraberdik yurt dışında. Şimdi burada güzel böyle fotoğraflar, videolar çekmeye geldik beraber.
Güzel balıklar avlanmaya.
Aynen, şu bizim diğer gruptakileri kıskandırmaya geldik.
Aynen, Ankara'yı çatlatacağız. <laughs> Ankara'ya selamlar. Oo.
Burada başka Tayfun abi var. Asistleriyle Türkiye'de ünlü olan Tayfun abi.
Herkese selamlar.
O da bize beraber eşlik edecek. Karani abi var, Sudan adam.
Merhabalar.
Onu da zaten biliyorsunuz, görüyorsunuz avlarından.
Hoş geldiniz tekrardan.
O da daha çok Kaş bölgesinde av yapıyorsun değil mi abi sen?
Artık Kaş, Finike, Demre her yerdeyiz artık.
Karışık. Kemal Arkay Marin'in zaten hem sahibi hem de buralarda o da avlanmaya başladı. Onu birazdan gösteririz. Şu an iki tekneyiz. Suda Cihan abi var. Cihan abiyle de geçen buraya geldiğimizde işte anıt mezarlarının orada bir merada av yapmıştık. Oradan belki hatırlarsınız. Güzel bir kuzu balığı almıştık. Bir iki de balık kaçırmıştık akşam suyunda. O şimdi gece saat 3'te yemlik almaya çıktı. Elimiz biraz bol olsun diye. Tabii jig falan da yapacağız. Slow jig, silikon indireceğiz. Tail deneyeceğiz. Ama yine de bazen yemiyor balık. Bu arada biraz nazlı bir döneminde balığın. Öğrendiğimiz kadarıyla. O yüzden canlı balık da kalamar da elimizde olursa daha güçlü oluyor hikaye. En azından aklımız kalmıyor yani. Öbür türlü diyorsun ki canlı olsa yerdi diyorsun.
Denerdim.
Bir aklın kalıyor. Bilmiyorum almış mı, haberi var mı? Şu an bulunduğumuz bölgede bu arada ondan da bahsedeyim. Burası Likya yolunun üzerinde. Yani Likya yolunu yürüyenler şimdi birazdan şurada bir köprü var. Çok ufak bir köprü. O köprüyü geçmek zorundalar. Aradan çünkü bir azmak geçiyor şu an önümden. O köprünün üzerinden geçip devam ediyorlar. Burada Mısır'dan sonra eski antik Mısır'daki limandan sonra en büyük liman var.
Şu sol tarafta işte hem kilisenin hem sinagogların bulunduğu dini.
İbadet yerleri.
O zaman Müslümanlık yokmuş, şimdi Kemal biraz bahsetti. Üç farklı dinin bir arada bulunduğu, ibadethanenin bulunduğu bir limanmış burası, antik liman. Ve bu antik liman deniz eskiden buradan o içe kadar gidiyormuş. Orayı da şu an müze yaptılar. Gezmenizi tavsiye ederim. Kekova bölgesi zaten gelmeyenler de duyuyordur. İşte geçen Rahmi Koç röportajında söylemiş, gidilmesi gereken en iyi yer neresi diye soruyorlar ona. Ölmeden kale içine Kekova'ya gidin diyor. Mükemmel bir coğrafyada olacağız yine. Ben burada çektiğimiz drone görüntülerini de videoda paylaşacağım daha önce. Çok güzel burada videolar çekmiştik. Burada kale içinde bir işte tarihi kale var. Oradaki drone görüntüleriyle beraber paylaşacağım. Tarih olarak da mükemmel bir yer. Doğal bir liman önümüz. Demre'deyiz şu an. Demre'den Kekova tarafına doğru biraz Kaş'a yaklaşacağımız meralar olacakmış. Burada av yapacağız. Bakir yerler. Çok böyle gırgır teknenin falan girdiği, ağların atıldığı bir yer değil. Balığın da burası birazcık göç uğrak noktası diye düşünüyorum ben. Daha önceden 5 defa geldim. Çok böyle yer etmiş balıklar olmuyor ama geçiş anlamında çok zengin bir yer olduğu için çok farklı balıklar tutabiliyorsunuz. Burada hatta YouTube'da görmüştüm. Ay balığı tutan bile var. İşte büyük kuzular çıkıyor. Fangiller var. Trançalar var. Sinarit var. Lahoz var. Yani Türkiye'de çıkabilecek her balık burada tutuluyor. Ama tabii kısmet bu iş. İşte balığın yazıp da yemediği zamanlar burada çok oluyor. Çok şahit oldum. İnşallah öyle bir gün yaşamayız. Biz yediririz. Göreceğiz bakalım. Şansımızı zorlayacağız. Fethiye'den Hamdi var yanımda. Buradan dönüşte de Fethiye'de biz kendi teknemizde Hamdi ile av yapmaya devam edeceğiz. Böyle bir 3-4 günlük bir av macerası yaşamaya geldik. Şimdi sabah saat 7'ye geliyor. Yaklaşık hava yeni ağarıyor. Dolunay vardı gece. Bakalım bu havada neler oluyor, neler bitiyor denizde. Hep beraber göreceğiz. Bu güzel gün doğumuyla denize açıldık. Ben kameramı, balıkçılar takımlarını hazırladı. Fethiye'den Hamdi de teknede. Dede canlı indiriyor. Hamdi ölü indiriyor. Küçük hanoslarla bayağı bir oyalandım. Herkesin oltasına bir buraya vurdu. Bekle bekle yesin iyice. Bak yedi vurdu. Devamı gelmedi.
İki sefer oldu.
Hamdi ya bunu senin alman lazım ya. O şerefsiz ufak ufak vuruyor bak. Tam tayırı burluk vuruyor. Şansını kaybeder.
Vallahi. Bakacağız. Aha. Hadi oğlum bir daha. Yapış. Yapış. Yapış.
Bak.
Hadi.
Bak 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 bak.
Vallahi ben de canlı yiyeceğim abi.
Aha. Hazırlan.
Hazırlanıyorum. Hazırım da.
Hazırlan. Hazırlan.
İkimize de aynı anda bir vurmuyor mu?
Yok şimdi şu kaldırdı oltayı, seninki inmedi bak. Büyük ihtimalle aşağıda kalabalıklar biri yiyince öbürtekileri de cesaret ediyor yemeye başlıyor herhalde.
Ben alacağım bunu. Anasını sikeceğim.
Abi aynı şey kayı bilmesi gerekmez mi ya?
Aldı.
Bravo.
Bir de başında küfretmeseydin iyiydi.
Bir oraya bir bırak.
Ya amına koydum bıraktı.
Bu videoyu nasıl yayınlayacağız?
Anasını Küçüktü ya.
Küçük müydü dede?
Alacağım onu.
Aldım dede. Aha. Aha.
Bravo. Dedem.
Gitti mi?
Kim bu?
Hadi bakalım. Üstünde
Yo,
Hayır orada
üstünde.
üstünde üstünde.
güzel.
Aldı.
Reis çocuklara eğitim veriyor ya.
Ufak ama ya. Aynen abi tekne. Oo!
Oo.
Oo! Oo!
Helal be.
İşte bu.
Dede baktı.
Aa yavrum.
Avans gidiyor.
<laughs>
Dedim ben size dede alır diye.
Oo.
Adam makinesinin rengine baksana sen.
Ve
Ha?
Ama makinenin rengine zaten balık gelmesi lazım.
erkek balık gelir buna. <laughs> Güzel kafa atıyor.
Kırmızı mı ya yoksa?
Kırmızı gibi.
Güzel kafa atıyor. Bence fangiri.
Makineye bak.
Ses biraz şey hocam.
Sinek gözler ya.
Ha?
Ses biraz. Vızıltı. Ayna geldi mi?
Oo.
Oradan gözükmüyor.
Geliyor, geliyor. Yutarım onu lan.
Bak.
Yapıştır Özgür. <laughs>
Ne çektim be. Sarsar bitmedi ha.
Kapatmayı da bıraktı ya.
Ağırlaştı.
Belki lahoz da olabilir ha.
Olabilir. Kapatmayı bıraktı.
Bence Laos. Aha yok.
Geliyor. Yok, lahoz değil.
Ayna geldi.
Yok.
Kırmızı.
Kırmızı. Fena da balık değil ha.
Fena değil gibi ha. He?
Fena balık değil. Sinarit. Oo.
Süper.
İşte bu. Oo.
Dede baktı.
Aa! Oo! Oo!
Oo!
Dede baktı. Şu denizin rengine bakar mısınız ya? Mükemmel ya. Maldivler falan alt etmiş. Biz yani Maldivler dedik yakın zamanda.
Aynen, aynen.
Şu deniz orada yok abi.
Evet.
Harbi yok yani. Ama içindeki balıklar da burada yok işte.
Gerçekten yok. O balıklar burada olsa tamamdı.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Onlar burada bırakmazlar. Zaten zamanında burada da vardır o balıklar da.
Abi ya şöyle şöyle beyaz lavuzlar tutup yiyorlar ya.
Var.
Aynen.
Tek toka. Başka toka kullan.
Tek bir renk ha.
Yamaçta var.
Şapamız olma.
Kalamar avını en çok sevme sebeplerimden bir tanesi de hep çok güzel yerlerde olması. Böyle güzel yerlerde çok balık tutmak zor oluyor ama kalamar tutabiliyorsunuz. Hadi bakalım rast gelsin. Evet, ilk kalamarımız geliyor.
Alım alım.
Tamam sen değilsin.
Küçük bir arkadaş bu.
Olsun, daha iyi bence.
Kaçtı mı?
Yok yok küçük.
Daha avcı olur. Geliyor geliyor. Benim üstüm balık için balıkçı kıyafeti değil ha. Bavulu yoktu.
Şey yapamam, mürekkep yapamam diyorsun yani.
Sivil geldim ona göre. Vallahi sıkıntı.
Kalkmadın değil mi?
Kanka şunu al da ben bir çekeyim.
Oltada mı dedi?
Toplarken bindin değil mi?
Ha.
Sarmıyor.
Kuzu mu?
Sarmıyor.
Biraz sık.
Kuzu mu? Taşın altına girmedi değil mi?
Yok.
Geliyor geliyor.
İyi.
Geliyor geliyor.
Güzel.
Dedim bir şey vurdu diye.
Yürü yürü.
Misafir merası. <laughs> Merayı misafirimiz seçti.
Abi içine doğmuş.
Abi biz yakalarız ya.
Şu arkaya geçsene.
Nereye?
Şuraya.
Aha dur la götürüyor.
Kuzu olabilir ya.
Kemal çek yavrum çek.
Çekiyorum abi.
Ah.
Kuzu olabilir.
Oo.
Dede yine aldı dede. Dede yine aldı dede. Neyle aldın?
Ölü. Ölü kalamarla.
Ölüyle. Ya bu merayı ilk defa denemişler Kemal'lerde.
Oo.
Hamdi burada atalım dedi Navionics'ten bakıp. <clears throat> 110 metre.
Dede yemini ben de attım, balığı da ben.
İri bu. Güzel abi bu.
Kuzu bence.
Olabilir.
Bence de kuzu ya, bana kuzu gibi geldi.
Of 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 of.
Havada bindi zaten toplarken.
Geliyor geliyor.
Abi sen kıça geç de dedeye yardım edelim şeye.
Çıkarsın da yüzeye alırım elimle.
Aynen.
Hadi yavrum hadi. Oh, oh.
Abi efsanesin ha.
Oh. Ankara'ya selamlar. Oh.
Baksana parladı orada.
Ah. Kaç metreden geliyor ya?
110.
Sarı mı düşük gibi makinenin ya?
He?
Sinarit de çok yavaş geldi.
Evet, evet, evet.
Parladı. Bir şey.
Abi. 110 metre.
Ne oldu ya?
Ne? Sakın balon demeyin.
Vallahi gözükmüyor ki abi.
Aynen.
Sakın balon demeyin.
Laos, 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 Laos,
Ben hala görmedim.
Lahoz mu lan?
Laos, Laos,
Kuzu ya.
Kuzu lan.
Laos, Laos.
Kuzu ya.
Oha. Oo. Bekle bekle.
Dur, dur, çok kasma.
Bekle.
Kasma, boş bırak, boş bırak.
Ya <laughs> ya bu ne ya?
Kalamar da duruyor.
Dur, dur, elin keser, elin keser. İçeri alalım.
Dur benim eldivenim var, dur.
Kılavuzu aç abi. Sakin ol. Şey girmiş zaten, şuradaki yine girmiş.
Dur abi.
Diğerleri boştu.
Dur hay. Özgür.
Direkt kafadan bam diye almış ya.
Nerede lan?
Laos merası mı soruyordun?
<laughs> Özgür abi ne dedi? <laughs> Laos bulur bu dedi. <laughs>
<laughs> Dedim. Tutamadı ama buldu.
Şuraya bak ya. Ey yavrum ey. İnşallah getirdiği balık bundan 5 kat büyük olur.
Amin.
Haydi bakalım rastgele.
Sağ ol.
Yallah. Oh be. Bunu mangala koyacaksın ne güzel gider biliyor musun?
Batmıyor da. <laughs>
Bak gitmiyor, ha gitmiyor. Aha gitti.
Kurşunu götürüyor hayvan.
<laughs> O yüzden 4 ıslak.
Denizaltı gibi gidiyor. İpi, ipi.
İpi çek ipi.
Bu ip ha?
Ben geleydim ya oraya çekime. Atlayaydım tekneye.
Gel abi. Çek. Ben toplamam lazım.
Aman.
Düşme.
Değil mi?
Tamam. Güzel.
İyi ama.
İyi olsun ya.
O zaman çok sıkma abi. Açtım mı?
Evet, Can abi aldı bir tane.
Havada aldık zaten.
Huu, güzel balık.
İpi sök diye benim bizim bu tarafa dönerse diye mi? Canben diye.
Yo niye? Şeyde de
Neyle aldın abi?
Sen çapaladın.
Kalamar. Az önce videosunu çektiğimiz dev kalamarın üzerinde bir balık var şu an.
Ha, şu dev kalamar. Güzel oldu.
Nereden mi aldı?
Dev kalamara gelmiş.
Dev kalamara geldi.
O daha büyük balık.
Dev kalamar da dev kuzu. Yok fena değil gibi ama o kadar dev değil.
Değil değil.
Ama çok
İyilerine geri yapıyor. O yüzden bir yüklenmiyorum. Tartalım balığı.
Bu kalamayla mı başladın, hiç oynadın mı?
Şimdi açtım biraz.
Şimdi açtım.
Sıkı kalamayla girdim. Akıyoruz diye. Tasmalaması zor olacak diye. Biraz açtım.
Süleyman abi.
Balığı tam tartamıyorum henüz. O yüzden
Enteresan.
bakacağız. Suda en az 100-120 metre ipimiz var. Ben biraz daha açayım bunu. Hala tartamıyorum balığı. Geride kaldı ya.
Hı hı. Evet, balık biraz geriden geliyor. Akıştaydık çünkü. Minkotada değildik. O daha demin kamerayla çektiğim o dev kalamar var ya. Onu indirmişti Cihan abi. Bir müddet, yani yarım saat 45 dakika geçmiştir. Biraz sabırlı davrandık. Biraz Minkota'da bekledik. Yemliklerin arasında büyük bir tek kuzu görmüştük. Ondan sonra bekledikten sonra akışa bıraktık. Tekneyi akışta aldı balık. Şimdi biraz geriden geliyor. Hep sen mi tutacaksın ya? Ha?
Abi ya.
Hep sen mi alacaksın?
Sıra bize de gelecek.
İki parça. Pil bitti abi, hadi.
Az kaldı. Çıkaracağız umarım. Kafa atıyor. Tersinden falan yakalanan komik bir balık olabilir mi? Aha. Aha.
Lahoz da değil gibi ya.
Ya ilginç tepkiler veriyor.
Gerçi bazen atabiliyor kafada ama çok derinden geldi.
Ah, kapatır mısın çapayı?
Nedir abi, ayna verdi.
Kapatmayalım istersen alırız.
Kapat kapat.
He? Arkaya çarpacağız.
Lahoz gibi abi. Yo, kuzu. Kuzu.
Aynen.
Kuzu.
Çarpma dedim ya sana. Bir çarpma işi olabilir diye.
Ama karından yakalanmış.
Kaçacak.
Kuzu. Kaçacak. Kuzu. Karından yakalanmış da yine biraz sıkıntılı.
Alıver Süleyman, onu salamayacağız. Salmak isterdik onu ama.
Fena boy değil yine ya. Ya 5 kilosu var rahat. Hatta 6'yı zorlar. Yok 5.
Hiç bunu yapmak istemiyordum ama.
Karnından. Ben seviyorum böyle şeyleri.
Karnı da yarmışsın abi.
Tek başıma gel.
Karnına bakar mısın?
Aynen. Yara yara gelmiş.
Abi getirsene. Karnı hayvanın yarılarak gelmiş. İşte şimdi pompa yaptığın zaman deride şurayı şöyle yırtıyorsun aslında.
Deriden almışız.
Ama normalde takılması gereken yer burası. Ağzına tasmayı attığın zaman pompa da yapabilirsin.
Dipten kalkmıştık ya.
Fotoğrafa bak. Kekova'dan 3 güzel balıkla dönüyoruz. Siz de bu bölgede balığa çıkmak istiyorsanız Arkay Marin Instagram adresine yazmayı unutmayın. Arkay Akademi tekneleriyle ücretsiz ava çıkabilirsiniz. Arkay Marin'in Balık Akademisi hizmetinden faydalanın. Ha bir de videoya bir like alırız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.